Arkadaşlar, her sabah hesabınıza seksen altı bin dört yüz T L yatıran bir banka düşünün. Gün boyu istediğiniz kadar parayı harcamakta veya harcamamakta serbestsiniz. Parayı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Oyunun sadece tek bir koşulu var. Harcamayı başaramadığınız meblağ ertesi güne devretmez. Akşam hesabınızdan geri çekilir ve bu paranın hiçbir bölümünü ne sebeple olursa olsun saklayamazsınız. Bir önceki günün tutarının tamamını harcamış veya hiçbir bölümünü harcamamış da olsanız. Ertesi sabah hesabınıza yine seksen altı bin dört yüz T L yatırılacak. Yani hesabınızda seksen altı bin dört yüz T L bulacaksınız. Nasıl? Oyun keyifli değil mi? Farkında olsanız da olmasanız da aslında hepimizin böyle bir bankası var. Adı, adı zaman. Her sabah seksen altı bin dört yüz saniye hesabınıza yatırılıyor ve o gün daha fazlasını asla harcayamıyorsunuz. Kullanmadığınız kısım ise akıp gidiyor. Hesabınızdan siliniyor ve hiç devretmiyor. Her gün, her gün size yeni bir hesap açılıyor. Her akşam günün bakiyesi hesaptan siliniyor. Eğer günlük hesabınızı kullanmadıysanız bu zarar sizindir. Geriye dönüş yok. Yarından avans çekmek yok. Bugünü bugünkü hesaptan yaşamalısınız. Çünkü zaman hiç kimseyi beklemez. Dün, dün artık mazi oldu. Yarın ise bir muamma. Bugün ise avuçlarımızın içinde bize sunulmuş mükemmel bir armağandır. Harika bir hayat yaşamak için ne bekliyoruz o zaman, değil mi? Değerli arkadaşlar, on yedinci yüzyıl şairi Nabi, Bağı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz neşatın da gamın da rüzgarın görmüşüz diyor. Yani dünya bağının hem ilk hem de son baharını görmüşüz. Biz neşenin de gamın da rüzgarını görmüşüz diyor. Biz de biz ne diyoruz? Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar diyerek başlıyoruz söze. Ve sürekli zamandan şikayet ediyor. Zaman hem çabucak geçmesini istediğimiz hem de yaşlandıkça durdurmak istediğimiz ama hiçbir zaman başa çıkamadığımız zalim bir kavram. Vallahi çok zalim. Neyse arkadaşlar, gelin bu sohbetimizi Ahmet Haşim'in çok güzel bir şiiriyle bitirelim. Ne diyor Ahmet Haşim? Ağır ağır çıkacaksın bu hayatın merdivenlerinden.
Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir gün bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Umarım sizler zamanı en iyi bir şekilde değerlendiren ve yaşarken keyif alan ve etrafına keyif ve neşe saçan insanlardan olursunuz inşallah.